Merhaba, Mecnun Duran tarafından kurulmuş bin dokuz yüz seksen bir yılından beri hizmet veren Yıldız Et Lokantası'nın tanıtım filmine hoş geldiniz. Sunduğumuz yemek çeşitleri ve verdiğimiz hizmet ile övgüler toplayarak sürekli kaliteli ve lezzetli ürünler üretmeye çaba gösteriyoruz. Amasya'dan günlük olarak getirilen etlerin lezzetli olmasının sebebi doğal koşullarından uzaklaşmadan organik olarak beslenen çiftlik hayvanlarımızın veteriner kontrolünde İslami şartlara uygun olarak kesilmesi ve usta ellerde işlenerek sizlere sunulmasıdır. Yıldız Et Lokantası her geçen gün yerini daha da sağlamlaştırarak misafirlerinin vazgeçilmezi olan etinin, pidesinin ve tatlılarının yanı sıra özel kebaplarıyla birbirinden lezzetli yemekleri sizlere sunmaktadır. yüz yirmi kişilik iç salonumuz, yüz elli kişilik kapalı veya açık bahçemizde aileniz ve arkadaşlarınızla huzurlu bir şekilde yemek yiyebilirsiniz. Toplu yemeklerde yüz yirmi kişilik yerimiz mevcuttur. Dev perdede sinevizyon ve slide ile düğün, sünnet, nişan veya iş toplantılarına toplu yemek temin ederek hizmet yelpazemizi gün geçtikçe genişletiyoruz. Memnuniyetiniz memnuniyetimizdir ilkesinden yola çıkan Yıldız Et Lokantası, lezzet, hijyen, kalite, hizmet ve doğru zamanlama kavramını sunuş zenginliği ile harmanlamıştır. Her ay bakterilere karşı ilaçlanan Yıldız Et Lokantası, salonundan bahçesine, mutfağından lavabolarına kadar dezenfekte edilmektedir.
Kurulduğu günden itibaren sektöründe hızla büyüyen Yıldız Et Lokantası, kendilerine güvenen kadrosuyla müşterilerine nezih bir ortam sunarak çalışmalarını sürdürmektedir. Yıldız Et Lokantası, P T T, Ziraat Bankası gibi kurumlarla anlaşmalı olarak çalışmaktadır. Müşterilerinin memnuniyetini referans olarak kullanan Yıldız Et Lokantası'nın marka tescil belgesi bulunmaktadır. Uygun fiyatlarıyla Yıldız Et Lokantası eşsiz lezzetin keyfini yaşatmaktadır. Ayrıca Yıldız Et Lokantası müşterilerinin isteklerine zamanında karşılık verebilmek üzere gerekli özeni göstermektedir. Kalıcı dostlukların başladığı, profesyonel ve sınırsız hizmetin geleneksel tatla buluştuğu yerde, sevecenlik ve insana saygı düşüncesiyle bin dokuz yüz seksen bir yılından beri hizmetinizdeyiz. Türk mutfak kültürünü sizlere keyifle sunan Yıldız Et Lokantası, bünyesine kattığı denetmenler gözetimindeki sağlık ve temizlik anlayışıyla bütünleşen, kaliteli hizmet ilkesiyle hazırladığı özel ve değişik lezzetleri sizlerin damak zevkine sunmaya devam etmektedir.